Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Shiba ve Aptos coinlerdeki son dakika gelişmelerini sizlere aktarmaya çalışacağız. ABD tarafından açıklanan veriler ile birlikte piyasada bir pozitiflik hakim olmaya başladı. Bunları inceleyeceğiz. ABD verilerinin detaylarını sıra genel bir bakış yapmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için fazlasıyla önemli. İlk olarak baktığımızda 4078 bin bandında olan bir Luna Classic var. Gördüğünüz gibi son iki muma baktığımızda detaylı bir şekilde ikisinde de yeşilliğinin faydasını görüyoruz ve 4077'lerden 4078 hatta 79'lara doğru bir yineleme gelecek gibi gözüküyor ve bunun sürmesi ABD tarafından gelen verilere bağlı. Aynı şekilde baktığımızda Bitcoin fiyatlarında da gördüğünüz gibi fiyatların 29.400 bandından 29.700 bandlarına doğru bir yeşil mum bıraktığını görüyoruz. Piyasadaki dalgalanmaya bir pozitif etki bıraktı ABD tarafından gelen veriler. Baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen beklenilen veriler bizlerle paylaşıldı ve ABD tarafından TÜFE'nin 4.7 beklentinin altında geldiğini görüyoruz. ABD TÜFE %3.2, beklenti %3.3 olduğunu görüyoruz. ABD işsizlik haklarından yararlanma başvuruları da beklentinin bir tık üstü ve 231 binde olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu olaylar ABD tarafından enflasyon verilerinin açıklanması bizler için ciddi anlamda önemli bir hal aldı diyebiliriz. Ekstra olarak Terra kurucularından Will Chen'in Luna Classic ve USD Classic yönünde açıklamaları var. Burada Luna Classic bir Ampleford çekerse ve seyreltici olmadan USD Classic cüzdan bakiyeliği ayarlanmaya başlarsa USD sahipleri stabil coin oldukları için 1 dolar değerine hak kazanamayacakları gerçeğini kabul etmelidir diye bir beklentiyi, bir USD olayını sağlamış durumda arkadaşlar. USD sahiplerinde 100.000 adet varsa 1 dolar sahibi olduğunda 100.000 dolar değerinde bir parası olmayacak, yani bunu açıkça burada belirtmiş. Terra kurucuları Will Chen'in son zamanlarda USD Classic ve Luna Classic yönünde yaptığı bu tarz açıklamalar bizler için önemli ki burada da arkadaşlar diğer detaylara belinmiş ve Terra Classic, Luna Classic'in stabil coinlerinin internete olarak yeniden canlanmasını diliyorum diyerekten bir desteğimsi bir mesaj var. Quant ekibinin ortaya koyduğu her şey bir strateji nöronu olarak uygulanan, tanımlanan şeyle doğası gereği uyumludur diyerekten de özellikle belirtilmiş durumda. Quant ekibinin çalışmalarının yanı sıra stabil coin üzerine de duran Will Chen bizler için son zamanlarda Luna Classic ve USD Classic sahiplerine önemli bir açıklama olmuş diye belirtebiliriz. Luna Classic kısmını burada tutup Shiba tarafına geçelim. Shiba tarafında geri sayım başladı ve sadece bir hafta kaldığını belirtmekte fayda var. Enerji getirmek için hazırlanıyoruz diyerekten son bir haftalık bir Shibarium beklentisi ve pump beklentisi bulunuyor. Bunu özellikle altını çize çize tekrar tekrar belli etmek isterim arkadaşlar. Shiba ve Bone Shibarium ile ciddi bir hareketli kazanacağına inanıyoruz.
Sonrasında SEC'in bildiğiniz üzere Ripple davasıyla önemli gelişmeler oluyordu. SEC ve Ripple konumunda da arkadaşlar SEC hakiminin Ripple menkul kıymet olmadığına ilişkin kararı itiraz edeceğini belirten açıklamalar yine SEC ve Ripple arasındaki heyecanı tetiklemiş durumda olduğunu belirtmekte fayda var. Son olarak en önemli değineceğim nokta Aptos Coin arkadaşlar. Microsoft'un Aptos ile ortaklık kurduğu duyurduğunun ardından Aptos Coin'de bir hareketlilik olmaya başladı ve gördüğünüz üzere hacimde %800'lük bir yükseliş bizim için ciddi anlamda önemli. Bu %800'ün yükselişin yanı sıra %9'luk da bir fiyat artışı ve grafiğinde gördüğünüz yeşillenmenin bizler için önemi ciddi anlamda yüksek olduğunu da belirtmekte fayda var. Yine bu tarz son dakika gelişmeler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretmeye çalışıyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için önemli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.